Bismillahirrahmanirrahim. Bismişah Allah Allah. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola. Yolumuzu yolsuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizi hak erenlerin darından, didarından, 12 imamın katarından ayırmaya, üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 14 masum paklar, 17 kemerbestler, 40'lar şefaatçimiz ve yardımcımız ola. Dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabulü yüce Allah'tan ola. Ali baş Hızır da yoldaşımız ola. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, cümlenize aşkı niyaz ediyorum, aşkı muhabbetle selamlıyorum sizleri. Şükürler olsun bir muhabbet deminde daha, bir muhabbet meclisinde daha bir aradayız. Gönülden gönüle bir yol, gönülden gönüle bir köprü, güzellikleri beraber muhabbet edeceğiz ve bunları yaşayacağız, bunları anlayacağız ve bunları da anlatacağız inşallah. Erenlerle muhabbet etmeye devam ediyoruz sevgili canlar. Bundan önceki muhabbet demlerinde de elimizden geldiği kadar pirlerimizin dergahlarına uğramış, onların kademlerine yüz sürmüş ve onlardan himmet istemiş, onların ifade ettikleri deyişlerle, nefeslerle yolumuzu, erkanımızı öğrenmeye ve öğrendikten sonra hayatımıza uygulamaya, tatbik etmeye, daha sonra da dilimizin döndüğü kadar öğretmeye çalışmıştık ve çalışmaya da inşallah devam edeceğiz. Bu muhabbet deminde sevgili canlar Sıdkı Baba dergahına uğrayacağız. Ondan himmet isteyeceğiz, ondan medet isteyeceğiz. Kendisi Dede Kargın Ocağı'ndan, böylelikle İmam Hüseyin evladı olması yönüyle Ehl-i Beyt-i Resulullah'tan, o kutlu haneden birisi bize miras olarak kalmış ve bize gelmiş. 1865 senesinde dünyayı şereflendirmiş. Şereflendirdiğinde adına Zeynül Abidin demişler. İmam Zeynül Abidin Kerbela'dan bize hediye kalan, bize miras kalan tek Ehl-i Beyt evladıdır. Onun adını taşımış. Ne zamana kadar bunu? 12 yaşına kadar bu ismini kullanmış. 12 yaşında Cenab-ı Hak nasip etmiş ve Feyzullah Çelebi'nin dergahına, yani Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahına gitmiş ve orada Feyzullah Çelebi'nin talibi olmak suretiyle ona hürmet etmiş elinden geldiği kadar. Daha sonra o dergahtan ayrılıyor, bir iki seneliğine memleketine dönüyor. Geriye tekrar dergaha döndüğünde sevgili canlar, Feyzullah Çelebi'nin Hakk'a yürüdüğünü ve onun beraber büyüdüğü oğlu Cemalettin Çelebi'nin posta oturduğunu görüyor. Nasıl ki babasına hürmet ediyordu, oğluna da aynı hürmeti beraber büyüdüğü halde gerçekleştiriyor.
Şimdi Feyzullah Çelebi kendisine pervane mahlasını vermiş ve o pervane mahlasıyla deyişler ve nefesler yazmıştı Sıdkı Baba. Ama Cemalettin Çelebi ise kendisine dergahta verilen işleri çok düzgün, güzel yaptığından dolayı Sıtkı mahlasını kullanmasını söylemişti ona. Bizim hani böyle Haydar Haydar deyince herkesin, Alevi, Sünni herkesin bileceği bir şeyimiz var ya, bir deyişimiz var ya bizim, işte o Sıdkı Baba'nın. Orada söylüyor hatırlarsanız, 14.000 yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismim buldum divanelikte. 14 yaşına kadar pervane veya kul pervane mahlasını kullanmış. Daha sonra Cemalettin Çelebi kendisine Sıtkı mahlasını verdikten sonra ondan sonra da Sıtkı mahlasını kullanmış. 1928 yılında da Hakk'a yürümüş sevgili canlar. 63 sene Cenab-ı Muhammed Mustafa İmam Ali el Murtaza 63 sene bu dünyada kalmışlardı. O da 63 sene bu dünyada kalmış. Ondan sonra da Hakk'a yürümüş. Hak Muhammed Ali yolundan gayrı bir şey söylememiş. Umulur ki inşallah o da onların bulunduğu yere gitmiş. Cenab-ı Hak bizi de Kevser havuzunun başında Cenab-ı Muhammed Mustafa ve onun ehli beytiyle bir ve beraber eder inşallah. Sıdkı Baba'nın bu muhabbet demlerinde, erenlerle muhabbette Sıdkı Baba'nın deyiş ve nefeslerine sıklıkla yer vermeye çalışacağız sevgili canlar. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar onları açıklamaya, ifade etmeye çalışacağız. Bakalım bu muhabbet deminde Sıdkı Baba bize ne söyleyecek? Can kulağıyla dinlenmesi gerek ve yeter şarttır sevgili canlar. Bir kere daha hatırlatıyorum. Buyuruyor ki biz hep muhabbet, muhabbet, muhabbet diyoruz ya sevgili canlar. Muhabbet meclisi diyoruz, muhabbet cemi diyoruz, muhabbet demi diyoruz, muhabbet bizim yolumuzun, erkanımızın töresidir diyoruz ya sevgili canlar. İşte bakalım Sıdkı Baba bununla alakalı bize ne yapılması gerektiğini, ne yapılmaması gerektiğini nasıl söylüyor bize. Diyor ki, hani hatırlayın daha önceki muhabbet demlerinde de demeye çalışmıştım sevgili canlar. Cenab-ı Peygamber'e dinin ne olduğunu soruyorlar. Din nedir diyorlar. Dinün nasihat diyor. Din nasihattir diyor. Yani sohbetlerde söylenen öğütlerdir. Bunun adı nasihat işte. Şimdi Sıdkı Baba nasihat edecek. Evvel kendi nefsine, ondan sonra da onu can kulağıyla dinleyen bizlere. Diyor ki, gel beri sır verme nadana nara, namerd ile esrar söyleşilir mi? Muhabbet istersen sadık dost ara, cinsi gayrı ile huylaşılır mı?
Cahili gümrahın gitme izine, bel bağlama gafillerin sözüne. Varma meclisine, bakma yüzüne, münkirin sohbeti dinleşilir mi? Münkir olan mal buldukça kudurur, alemde adına ahmak dedirir. Cömert olan bir nam bulsa yedirir, cimri ile altın paylaşılır mı? Er olanlar hali olmaz çileden, aşıklar hak için geçti kelleden. Celale uğrarsın sakın silleden, aslan ile oyun oynaşılır mı? Gel ey Sıtkı mertler ile sürüşme, haddini bil anka ile yarışma. Gerçeklerin cümbüşüne karışma, deryanın dalgası anlaşılır mı? Kendine nasihat ediyor, kendi nefsine nasihat ediyor. Sonra da can kulağıyla dinleyenlere bu nasihatini bu deyişiyle aktarıyor, intikal ettiriyor. Bakalım ne söylüyor? Diyor ki gel beri diyor. Her bize söylüyor, bize hitap ediyor. Düşünün ki Sıdkı Baba posta oturmuş, siz de edeb erkan, sükûtu lisan, mümine nişan demişsiniz. Elleriniz dizlerinizin üstünde, pirinizin huzurunda böyle oturuyorsunuz. Şimdi o size nasihat ediyor. Diyor ki gel beri sır verme nadana nara, namerd ile esrar söyleşilir mi? Yahut mert olmayan, şahı merdan olmayan, merdü merdan olmayan, o yolda o erkanda yürümeyen, hiçbir şeyden anlamayan, ilim bilmeyen, irfan bilmeyen, ahlak bilmeyen, yahu bununla diyor esrar söyleşilir mi? Sen bu yolun, bu erkanın hakikatlerini buna anlatabilir misin? Men aref sırrı desen ne anlar bu? Küntü kenzullah desen ne anlar? İlmi hikmet desen ne anlar? İlmi ledün desen ne anlar? İkrar desen, ahtu peyman desen ne anlar? Namerd ile esrar söyleşilir mi? Bu yolun, bu erkanın sırları namertlere, nadanlara hiç anlatılır mı? Gel beri diyor, sen onun için bunu yapma diyor. Peki şimdi burada yapmamamız gerekeni söylüyor. Yapmamamız gereken nedir? Namert ile yolun esrarını paylaşmamak. Devam ediyor. Muhabbet istersen, hep muhabbet diyorsun ya, muhabbet cemi, muhabbet demi deyip deyip duruyorsun ya sen ey talip. Muhabbet istersen diyor sadık dost ara. İkrar veren, verdiği ikrarda sıdkı sadakatle duran bir dost ara. Bir mürşit ara, bir pir ara, bir rehber ara. Muhabbet edeceksen bununla muhabbet et.
İlla bir muhabbet meclisi şart mı? Şart. Şartsa o zaman bu muhabbeti yapabilmen için muhatabının sadık dost olması lazım. Seni ne dünyada, ne ukbada, ne yerin üstünde, ne yerin altında, ne sıratta, ne mizanda, ne mahşerde seni terk etmemesi lazım. Böyle bir dost lazım. Pir Sultan Abdal Pirimiz öyle diyor ya. Abdal Pir Sultanım derdim ziyade içilir mi yarsız yad ile bade? Yar odur ahirette şefaat ede sadık yar insanı yola getirir diyor. İşte sadakat bu, dost bu, yar bu, yaran bu. Muhabbet istersen sadık dost ara. Sonra da ne söylüyor? Cinsi gayri ile huylaşılır mı? Yahu senin hani sözü sözüne uymayan, özü özüne uymayan, sazı sazına uymayan, demi demine uymayan, cemi cemine uymayan bununla nasıl huylaşacaksın da? Bununla nasıl oturup muhabbet edeceksin? Önce yapmamamız gerekeni söylüyor, sonra da yapmamız gerekeni söylüyor. Muhabbet istiyorsan diyor, sadık dost ara diyor. Cinsi gayrı ile huylaşılır mı? Sen cem diyeceksin, o hayır diyecek. Sen hak ile hak olmak diyeceksin, sen birlik diyeceksin, o seni ikiliye davet edecek. Onunla nasıl huylaşacaksın? Mümkün mü bu? Mümkün değil tabii ki. Yine devam ediyor. Yapılmaması gerekenleri söylüyor. Ne yapmamamız gerekiyor? Cahili gümrahın gitme izine. Bel bağlama gafillerin sözüne, varma meclisine, bakma yüzüne, münkirin sohbeti dinleşilir mi? Cahili gümrah ne sevgili canlar? Cahil bilmez, bir de bilmediğini de bilmez, bir de bildim zanneder. Bak, bilmez, bundan pek bir, yani bu da cahildir ama ya ben bunu bilmiyorum der yani. Ama bu öyle değil, bu bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor, bir de kalkmış bildim zannediyor. Sen şimdi bunun izinden gitsen seni hak diye batıl yola götürür. Seni Kevser'in başına götüreceğine nara götürür, tamuya götürür seni. Allah muhafaza. Onun için diyor, cahili gümrahın gitme izine, bel bağlama gafillerin sözüne. Gafil, gaflette olan, hakkı hakikati bilmeyen, umursamayan, haberi olmayan yani. Bu demektir. Sen bunların izinden, yolundan, tozundan gitme, onlarla muhabbet etme. Ondan sonra da diyor ki, Varma meclisine, bakma yüzüne, münkirin sohbeti dinleşilir mi? Hak Muhammed Ali yolunu inkar ediyor adam. Ehli Beyti Resulullah'ı inkar ediyor. İmam Hasan-ı Hulki Rıza'yı, İmam Hüseyin'i, Kerbela'yı inkar ediyor. Süfyan diyor, Yezid diyor, Mervan diyor. Bu adamın sohbeti dinleşilir mi? Hiç bu adamın gittiği yoldan gidilir mi? Hiç bunun söylediği sözün arkasından gidilir mi? Cahili gümrahın gitme izine, bel bağlama gafillerin sözüne, varma meclisine, bakma yüzüne, münkirin sohbeti dinleşilir mi? Muhabbet, muhabbet, muhabbet diyorsun, münkirin sohbeti dinleşilmez. Kimin sohbeti dinleşilir peki? Mürşidin sohbeti dinleşilir. Pirin sohbeti dinleşilir. Münkir ne demek? İnkar eden demek. Senin yolunu, erkanını inkar ediyor. Onun sohbeti dinleşilir mi? Sonra da münkirin bir vasfından bahsediyor. Bir hususiyetinden, bir özelliğinden bahsediyor. Diyor ki, münkir olan mal buldukça kudurur, alemde adına ahmak dedirir. Niye? Niye acaba? Mal buldukça kuduruyor ve alemde buna diyor ki ahmak. Niye diyor biliyor musunuz? Ya dünya malı burada kalıyor ki. Öte tarafa giden bir şey yok ki. Genç Abdal Pirimiz öyle söylüyor diye. Fırsat eldeyken bir amel kazan, gül cemalin bir gün solsa gerektir. Meylenip aldanma dünya malına, dünya malı burada kalsa gerektir. Genç Abdal Pirimiz böyle söylüyor, münkir bunu inkar ediyor işte. Anlamıyor ki bunu, idrak etmiyor ki bunu. Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün, dünya kadar malın olsa ne fayda? Söyleyen dillerin söylemez olur, bülbül gibi dilin olsa ne fayda? Söz söylersin, söz içinde sözün var, çalarsın, çırparsın, oğlun kızın var, bu dünyada 3-5 arşın bezin var, tüm bedestan senin olsa ne fayda? Diyor Kul Himmet Üstadımız, adamın duyduğu yok ki. Duyduğu yok ki, inkar ediyor adam. İnkar edince yapacak bir şey yok. Onun içinde ahmak dediriyor kendine. Sonra da iki vasfı karşılaştırıyor. Cömert olan diyor, eğer cömertse, cömert olan bir nan bulsa yedirir. Ekmek bulursa bunu ne yapar? Paylaşır. Yarısını dostuna verir, yarısını müsahibine verir, gerisini de kendisi alır. Cömert bu. Cömert olan bir nan bulsa yedirir. Sonra da diyor ki akıllı olanlara, cimri ile altın paylaşılır mı? Yahu sizin en böyle inci gibi, mercan gibi, yakut gibi, zümrüt gibi hakikatleriniz var. Bunu cimri ile paylaşabilir misiniz ya? Cimri her şeyi kendisine alır. Size hiçbir şey bırakmaz, hiçbir şey. Hep bana, sana hiç der. Sonra da Diyor ki eğer bu yol her kişinin değil er kişinin hakkıysa eğer, o zaman diyor ki er olanlar hali olmaz çileden. Çileden er olanlar hali olmazlar, ayrılmazlar. Başlarına dertten beladan gayrı bir şey kalmaz onların. Onlar aşıklar, hak yolunun aşıkları ve sadıkları geçtiler gittiler, serden geçtiler, ser verdiler ama sır vermediler. Onun için öyle diyor. Er olanlar hali olmaz çileden, aşıklar hak için geçti kelleden. Celale uğrarsın sakın silleden, aslan ile oyun oynaşılır mı? Herkes haddini bilecek, herkes bulunduğu mevkiyi ve bulunduğu makamı bilecek. Eğer siz bu hak Muhammed Ali yoluna talipseniz başınıza geleceğe razı olacaksınız. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa. Kahrın da hoş, lütfun da hoş diyeceksiniz. Niyazi Mısri'nin dediği gibi kahru lütfu şey'i vahid bilmeyen azap çekti, ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi diyor. Bizi anlayabilmeniz için, bu yolu, bu erkanı anlayabilmeniz için kahrı da lütfu da bir bileceksiniz. Arif'in her bir sözünü duymaya insan gerek, sanma bu cihanda hayvan olan anlar bizi diyor. Bunu can kulağınızla dinleyeceksiniz ki anlayacaksınız. Öbür türlü ne anlayacaksınız? Sonra da bu nasihati dönüp kendisine söylüyor. Gel ey Sıtkı, mertler ile sürüşme, haddini bil, anka ile yarışma, gerçeklerin cümbüşüne karışma, deryanın dalgası anlaşılır mı diyor. Sen gel haddini bil, sen bu yola talip ol, bu yolun ve bu erkanın gereklerini yerine getir, bu yolda mertlerle beraber yürü. Onların yürüdüğü yoldan yürü, onların gittiği izden yürü, onu takip et. Ancak bu seni sahili selamete götürür, Kevser'in başına götürür. Sen kendi haddini bil, kendi makamını, kendi mevkiini bil. Ondan sonra da ne yap? Ondan sonra da o zümrüdü anka kuşu gibi olan pirleri, mürşitleri takip et. Ta ki onlar seni alacaklar, götürecekler Kevser'in başına. Kendisi de onlardan birisidir. Ama tabii ki mütevazi olduğu için Ebu Turab'ın talibi olanlarda kibir olur mu yahu? Toprağın babasına talip olanlar hiç kalkıp da kibirlenir, böbürlenir mi ya? O da tevazuundan böyle söylüyor. Cenab-ı Hak bizleri pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların izlerinden, yollarından, erkanlarından ayırmasın. Bizi kendisine hakiki kul, Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya hakiki ümmet, İmam Ali ve evlatlarının yoluna da hakiki talip eylesin. Nuru Nebi, Kerem Ali, Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallah.